Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kıt kıt kıt. Ben başlıyorum.
Bir tane şuraya yapmak istiyorum ben.
Yavaş.
Ben bu oyunu çok bilmiyorum.
Buzları kırıyoruz. Ortadaki piyonu düşüren kaybeder.
Kay. Bir an kazanıyor diyecektim.
Oo, çok kolay oldu o. Çok iyi. İki tane birden gitti. Süper. Allah, çok zorlaştı.
Evet.
Gerçekten çok zorlaştı. Oo.
Oy, oy.
Ay, o boşa düştü.
E bu böyle kaldı ters.
Tamam. Hı. Gitti. Sıra bende.
Yes!
Allah.
Tamam, sen başlıyorsun.
Sen başlıyorsun.
Ben mi?
Hı hı.
Evet. Süper. Eymen diğer ucuyla vur bence.
Sonradan bu ucuyla vurmaya başladım.
Evet. Evet. Ama başladım bir kere.
Ama vurmak zorundasın.
Evet.
Değiştirmek lazım.
Eymen düşürmüştüm zaten.
Ee,
Evet.
Vurmadı oraya.
Oo, evet düşürdü. Allah, zorlaşıyor.
hangisi boşa düşer, düşer şu.
Evet.
Hangisi kenarda değil, hangisi boşa düşer? Allah.
Evet. Evet. Allah, hayır.
Oo.
Eymen çok dikkatli olman lazım şimdi. Allah.
Allah.
Evet.
Ay. Ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Stres. Ne?
Ben vurdum bir kere.
Aa, tamam düşürdü.
Oh.
Şunu şöyle yapayım.
Hayır, devam edeceksin, devam edeceksin.
Evet, devam etmek zorundasın.
Yes, ben kazandım.
Evet, çok. <laughs>
Kağıt makas.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş makas.
Sen başlıyorsun.
Sen başlıyorsun.
Hep başlayanlar kaybetmiştir.
Öyle mi olmuştu?
Evet.
Ee,
Bence çok sert vuruyorsunuz. Evet.
Yerinden oynadı
Şunu böyle
Evet.
sanki.
düzeltelim.
Kolay bir hamle oldu.
Bunu ortada bu çok boş gördüm.
Evet.
Hmm, şu taraflarda ama düştü.
Düştü.
Tamam, düştü.
Düştü.
Hmm.
Sence kim kazanır?
Eymen kazandı.
Ben de Eymen'i tutuyorum. Allah! Eymen çok dikkatli ol bak. Eymen çok dikkatli ol.
Yes, ben
Allah!
Burada, hala burada.
kazandım.
Burada. Neyse.
Sen de ikinci oldun, tamam mı kızım?